Hepinize merhabalar WhatsApp ailesi. Bugün Selim ve Ege Prodüksiyon olarak sizlerle Metin Bey'in evindeyiz. Metin Bey e, foto blog materyaliyle yaptığı e, güzel eserlerini bize çekme fırsatı sundu. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Bize evlerinin kapılarını açtılar Metin Kara ve Hamiyet Kara olarak. E, biz de yaptığı güzel eserlerin bir belgeselini çekmek istedik. Şimdi öncelikle sizlerle Metin Bey'i tanıyalım. Buyurun Metin Bey.
Merhabalar, ben Metin Kara. seksen yaşını tamamladım. Uzun yıllar çalışarak hayatımı devam ettiriyordum. Pandemi dolayısıyla bir senedir evdeyim. Eşimle beraber günlerimizi geçirmeye çalışıyoruz. Çalışmakla hayatım geçtiği için kendime bir meşgale edinmeye gayret ettim. Bu arada hobi merakımı sardı. Çeşitli eserleri canlandırabilir miyim diye düşündüm. Fotoblog serisinden, yurt dışından bunlar yapılıyor genellikle. Getirdiğim bazı materyalleri minyatür olaraktan, üç boyutlu olaraktan sergilemek istedim. Yaptığım eserler arasında Sultanahmet Camii, Eyüp Sultan, Galata Kulesi, Ayasofya, Kız Kulesi, Aspendos gibi minyatürleri şimdilik tamamlamış vaziyetteyim. Ayrıca arada da çocuk torunlarıma küçük küçük oyuncaklar ve e, meşgul, onları meşgul edecek zeka oyunlarını da kontraplaktan veya kartondan yapmaya çalışıyorum. Dolayısıyla da günlerimi böylece kendimi meşgul edecek, zamanımı değerlendirecek şeylere bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Metin Bey. Ee, şimdi arkadaşlar bugün sizlere Ayasofya Camii ve Sultanahmet Camii tarihinden bahsedeceğiz ve tabii ki eserlere yakın çekim alacağız. Teşekkürler.
Kapattın mı?